Evet, şu an acı biber çimlendirme işlemi için başladık. Şu an toprağını bahçeden aldım. Eliyorum. İlkel yöntemlerle. Bunu size de takip ettireceğim. Gördüğünüz gibi. Hanım kafamızı kıracak ama yerken iyi oluyor işte. Evet arkadaşlar, sizin için böyle yeni çimlendirme işleri yapacağım. Elimde hurma çekirdeğim. Garson bey, şu çekirdekleri verir misiniz oradan? Evet. Bakın elimde hurma artı Trabzon hurması. Şöyle hangisi hangisi diye merak edebilirsiniz. Şunlar Trabzon hurması çekirdeği. Şu. Yakından çekerseniz. Bu muşmula. Şu da. Şu da muşmula. Muşmula. Bunlar da bildiğimiz hurma. Bunu da deneyeceğim bakalım. Normal. Hacdan getirdiğimiz hurmalardan. Onları da deneyeceğim. Bakalım ne olacak. Şu an toprağını eliyorum. İnşallah olacak bir şeyler bakalım. Toprak özel bir toprak değil. Bahçeden aldım bir toprak. Evet, peynir kutusunda başlayacağız. Bugün bir hafta önce, aşağı yukarı bir hafta olmuştur. Köyden annemin acı biberleri var. Bize getirmiş, kurutmuş. Yerken tohumları düştü elime. Dedim bakayım ben de alayım bunun tohumunu da ekeyim. Çıkarabilecek miyiz falan. Toprağı elememin sebebi arkadaşlar daha güzel hava alsın diye, küçük olsun diye elenmiş. Yumuşak toprak. Taşını toprağını ayırmak için solcanlı. Solcan olabilir. Dediğim gibi solucan da olabilir, her şey olabilir. Burada bir şeyler var ama neyse.
Şu biber şeyini alabilir miyiz? Evet arkadaşlar, ben de şey yapmış değilim. Şimdi sanki birkaç tanesi tohumlanmış gibi geldi bana. Bakmadım işin gerçeği. Bir heyecanla ailecek böyle yapıyoruz ya. Bir heyecanla böyle bir istedik işte hemen yapalım diye. Şimdi size onu da açıp göstereceğim. Beraber açacağız hatta. Dediğim gibi. Bu çekirdek her şeyi deneyebilirsiniz. Limonun da olur, portakalın da olur. Neyi çıkarırsanız. Şunun üstünü birazını alıyorum. Çıkmayanları da arkadaşlar, çıkmayanları da varsa içinde, çıkmamışları, onları da içine koyacağım bunu bugün. Bu toprağı ne için böyle ayırıyorum derseniz, toprağı üst tarafa koyacağım için ondan ayırıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Görebiliyor musunuz gayet? Bakın. Biz de peçetede denedik bunu. Tohumlandırma işini. İlk defa sizle beraber ben de açıyorum. Ne kadar tohumlanmış. Ya da şöyle koyalım daha güzel olsun. Şimdi bu peçeteyi, oradan ışık geliyor mu buraya? Görebiliyor musun? Şimdi biz de göreceğiz bunu burada. Evet arkadaşlar. Çimlenenler de var. Çimlenmemiş olanlar da var daha. Şimdi bu çimlenmiş olanları yakından görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yakından görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın. Şöyle elime alayım. Görüyor musunuz? Bakın. Çimlenmiş. Çimlenmiş vaziyette. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunları buraya gömeceğim. Şöyle bunun daha ince saplısı bir şeyi lazım bize, var mı? Ne olabilir, ne olabilir? Neyse. Şöyle arkadaşlar ben koyayım bunu. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4. 5 tane var arkadaşlar. Bu 5 taneyi koyacağım. Yanına da olmayanlardan koyacağım. Bakalım onlar da çıkacak mı toprakta? Denemiş olacağız. Sadece bir biberden aldım bunu. Arkadaşlar. Sadece bir biber. Evin ortamında. Bakın şöyle bir tane koyuyorum. Evet, baş aşağı gelmesi daha iyi olacak dedik. Düştü aşağı. Çok mu oldu?
Neyse arkadaşlar şöyle zaten şey yapacağız. Bir Evet, bu beyaz yerleri bunların alt tarafı oluyor. Galiba, ben de bilmiyorum. Şimdi öğreneceğiz, yapacağız. Kendi çapımızda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz inşallah. Vallahi burasını böyle deneyeceğim. Şimdi burayı tornavidayla koyalım. Daha dar olur, daha güzel. Bir de böyle ters koyalım bakalım. Bu buradan muhtemelen çıkmış. Yürüyor mu anlamadım buradan. Bunu. Böyle mi olması gerekiyor acaba diyerekten. Aslında arkadaşlar bunlar hep kolay şeyler de biz uğraşmıyoruz. Böyle şeyler öğrensek iyi olacak. Görüyorsunuz vebaydı, şuydu, buydu. Köyümüze dönmemiz gerekebilir yani. Yarın bir gün döndüğümüzde de bunları kullanmamız gerekebilir. Bunu da ters koydum bilerek. Hangisi doğru, hangisi yanlış bunu da zamanla göreceğiz. Bakın arkadaşlar burada iki tane daha var. Bunu da alıyorum. Evet. Bunun iki tane daha var. Şimdi ters mi yaptık, düz mü yaptık anlayacağız. İnşallah bunlar buradan doğru çıkacaktır. Efendim oğlum.
Yapma bundan.
Sıkacağız.
Neden?
Şimdi bunları da yanına, bunlar normal filizlenmişti 5 tane falan. Bunları da normal filizlenmemiş şekilde şöyle şuraya bir hendek açalım. 5-6 biraz atalım işte. Buraya doğru atacağım bunu da. Evet. Bunları da buraya serpiştireceğim. Çok fazla tohum var burada. Bakalım artık hangisi çıkar hangisi çıkmaz göreceğiz. Arkadaşlar burada peçete havaya kalktı mı aynı mantar gibi düşünün. Kalktı mı anlayın ki tohumlanma olmuştur. Çimlenme olmuştur diyeyim daha doğrusu.
Bu siyahlar muhtemelen yandı galiba. Ya da bilmiyorum. Ne olduğunu anlamadım ben. Evet, buraya da bir sıra böyle ekeceğim. Sadece tohum.
Babam buna toprak mı?
Çıkar mı çıkmaz mı onu da göreceğiz. Şimdi bugün ayın 3'ü. 3 Aralık. 3 Aralık'ta bunu böyle koyuyorum. Hem ailecek böyle bir çalışmamız olacak. Evet. Evet, böylelikle şu üst katmanı da koyalım toprağımızı. Evet. Şimdi yakın zamanda bugün bunu deneyeceğiz. Bunları çimlendirmeyi deneyeceğiz aynı zamanda. Evet arkadaşlar, bu işimiz tamam gibi bir şey. <laughs> Evde meyve bıçağı şu bu derken hatun bizi dövmezse iyi. Evde light'ız, yapacak bir şey yok. Hanım dövüyor arada bizi. İdare ediyoruz böyle.
Yalan söyleme.